Да, хорошо.
Kırım'da yaşanan hadiseler yerel halk arasındaki gerilimi de yükseltiyor. Çoğunluğunu etnik Rusların oluşturduğu özerk bölgenin başkenti Akmescit'te Ukrayna ile birlikte kalmayı savunan bir üniversite öğrencisi Rusya yanlıları tarafından engellendi.
Я за то, чтобы Крым был с Украиной.
Ben Kırım'ın Ukrayna'da kalmasını istiyorum.
Я не хочу идти в бандитскую Россию.
Suçlu Rusya'ya katılmak istemiyorum. Televizyonu izleyen insanlar buradaki gerçek durumu herkese anlatmalı.
Люди, смотрите телевизор, рассказывайте реальную ситуацию здесь.
Дети на Майдан спокойно.
Я
Fikirlerini Kiev'deki Bağımsızlık Meydanı'nda söylemesini isteyenlere ise ismini vermeyen üniversite öğrencisi Akmescit'te doğup büyüdüğünü söyledi.
Пожалуйста, снимайте.
Öte yandan Rus askerleri ve Rusya yanlısı yerel halkın oluşturduğu milisler yarımadayı kontrol altında tutmaya devam ediyor. Son derece donanımlı olan askerler nereye bağlı olduklarını gösteren herhangi bir işaret taşımıyor. Ve Rusya da bu kişilerin yerel koruma güçleri olduğunu ileri sürüp onları geri çekme gibi bir gücünün olmadığını savunuyor.
Who got.